Arkadaşlar merhaba. Liselere giriş sınavında matematik çıkmış sınav sorularını çözeceğim arkadaşlarım. Şu an birinci sorudayız. Bu ilk videomuz. Videoların devamını gelmesini isterseniz lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlarım. Bakalım şimdi üslü sayılarla alakalı bu soru arkadaşlar. Buna göre hangi renkteki doğru parçası üzerinde en fazla sayıda üslü ifade yerleştirilir demiş. Bakın bir tane sayı doğrusu vermiş. Doğru parçası üzerine kırmızı, mavi, yeşil, mor dört farklı renk vermiş. Bunlar işte sıfır ile beş arasında yeşil, beş ile on arasına mor yazmış. Arkadaşlar eksiye doğru gittiği zaman eksi beş ile sıfır arasına mavi, eksi beş ile eksi on arasına da kırmızı renk vermiş. Burada da dört tane üslü sayı vermiş. Bu sayıları, üslü sayıları buralara yerleştireceğiz. Hangisi nereye gelecek ona bakacağız. Şimdi arkadaşlar üslü sayı temel bilgimiz olmazsa bu soruyu çözemeyiz. Çok kolay bir soru aslında. Temel olarak üslü sayı bilgisi bize kafidir arkadaşlarım. Şimdi birincisine bakalım. bir üzeri eksi beş. Üsler negatifse arkadaşlar, üsler negatifse bir işlem uygulayacağız. Bir sonraki e, üçüncü şuradakinde anlatacağım onu. Ama bu ilkteki bir üzeri eksi beşte şunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. bir üzeri ne olursa olsun. bir üzeri eksi beş de olsa, eksi doksan, eksi artı beş ne olursa olsun. bir üzeri ne olursa olsun cevap birdir arkadaşlar. bir üzeri eksi beş de artı beş de pozitif negatif hiç fark etmez. birin üstü neyse sonuç birdir arkadaşlar. Nasıl yani arkadaşlar? Şöyle bir üzeri eksi beş ne demek? Şimdi üzeri negatifse bu sayıyı ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Ters çevireceğiz. Nasıl ters çevireceğiz? Rasyonel ters çevireceğiz. bir ne demekti? bir bölü bir. Tersine yine bir bölü bir. Bu eşittir bir bölü birin beşinci kuvveti demek. Bunu negatif diye bunu pozitife çeviriyoruz. Bunu ters çevirince yukarıdakini de pozitife çeviriyoruz. bir bölü birin beşinci kuvveti ne demek? bir bölü bir çarpı bir bölü bir çarpı sonuçta bir bölü bir. bir bölü bir de bir eşittir. Nihayetinde bu birdir arkadaşlar. Yeri neresi? Şurada bir yerde. beşte bir arkadaşlar bak. Bu burada. Bu bir. İkinci soruya bakalım şimdi arkadaşlar. İkincisinde ne demiş? Bakın eksi üç üzeri iki demiş. Eksi üçün karesi ama parantez nerede? Eksi üçün tamamında arkadaşlar. Eksi üçün tamamında parantez varsa bu ne demek biliyor musunuz? Eksi üç ile eksi üçün çarpımı demek. Eksi ile eksinin çarpımı artı yapar. üç kere üç dokuzdur. Anlaşalım arkadaşlar. Bu dokuzun yeri nere? dokuzun yeri de şöyle bir yer arkadaşlar. dokuz da buralarda bir yerlerde. İki tanesini bulduk. Evet, devam ediyorum. Üçüncüsünde kıymetli arkadaşlarım iki üzeri eksi üç ne demek? Az önce bahsetmiştim bir üzeri eksi beşte. iki üzeri eksi üç demek ikiyi ters çevir. Ne yap? bir bölü iki yap. Bakın bir bölü iki.
Üzerindeki üçü de bunun üzerine ver ama pozitif ver. Anlaşıldı mı? Negatif gitti, ters çevirdik çünkü ikiyi. bir bölü ikinin küpü demektir. bir bölü ikinin küpü ne demek? bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü iki demek. O da bir kere bir, bir kere bir sonuçta bir eder. Üstler bir yaptı. Payımız bir. Paydamız kaç yaptı? ikinin küpü iki kere iki dört, dört kere iki de sekiz yaptı. Yani bir bölü sekiz yaptı. bir bölü sekizin yeri nere arkadaşlar? bir bölü sekizin yeri de e, şu bir sekize bölünmüş, bire alınmış. Hemen şuralarda bir yerlerde yani. sıfır ile bir arası. Yani burada iki tane oldu arkadaşlar. Burada iki tane, burada bir tane var şu anda. Yani şu, bu arkadaşla bu arkadaş buraya denk geldi. Anlaşıldı mı? Şu arkadaş farklı yalnız. Devam edeceğim. Diğerinde farklı kalemle işaretler. Sonucu buluruz arkadaşlar. Son. Bak buraya iki tane geldi arkadaşım. Soru bitti aslında. Buraya iki tane geldiyse buraya da bir tane geldi. En fazla dediğine göre buraya bir tane daha gelse en fazla sağlanmaz. En fazla şu anda iki ile en fazlalık yeşilde arkadaşlar. Yani cevabımız C seçeneği bizim ama sonuncuyu da çözeyim. Anlayalım. Bunun diğerinden farkı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın eksi üçün karesi burada parantez yok arkadaşlar. Parantez yok. Diğerinde ne vardı? Parantez vardı. Şurada parantez vardı arkadaşlar. Parantez eksi üçün tamamındaydı. Eksi üçün tamamının karesi. Bu ise şöyle bir şey arkadaşlar. Parantez olmadığından dolayı bu da şöyle bir şey arkadaşlar. Eksi üçün karesi demiş ya. Eksi üçün karesi. Yani üçün karesi kaç? dokuz. Anlaşıldı mı? Eksi dokuz yapar. O da şurada bir yerde. Dolayısıyla bizim en çok yeşilde yerimiz var arkadaşlar. Bir tane kırmızı da var. Bir tane mor da var. Mavi de hiç yok. Yeşilde iki tane var. Neydi onlar? Bir tanesi bir bölü sekiz çıktı. Hatırlayın. Diğeri de bir çıktı. Şu en baştaki de bir çıktıydı. Yani bu ikisi sıfır ile beş arasındaki bu yeşil kısımda. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Arkadaşlar videonun devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.